YouTube'a yüklediğim ilk Black Mesa bölümünden sonra başta eşim ve arkadaşlarım daha güncel bir oyun oyunu diye tutturdular. Valorant diyen mi dersin, P U B G diyen mi, Last of Us bile diyen oldu. Black Mesa'nın kıymetini asla bilmiyorlar. Ben de ne oynasam ve bunu sizinle paylaşsam diye düşünürken bir yandan da Steam'de dolaşmaya başladım. Sonunda çok hoşuma giden farklı bir çizim tarzı ve atmosferi olan bu oyunu gördüm. Sapiens. Oyun şu anda erken erişimde. Sayfasında Türkçe desteklemiyor yazmışlar fakat bizim Türk gamerlar boş durur mu? Hemen oyunu çevirmişler Türkçe'ye. Ha bu arada onlara teşekkür etmeyi de es geçmeyelim. Emeğinize sağlık. Ve ben de bu oyunu sizinle birlikte oynamaya karar verdim. Bu arada Black Mesa bölümleri gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Şimdi arkadaşlar oyunu nasıl Türkçe yapacağız diye soracak olursanız eğer hemen atölyeye gidiyoruz. Atölyede burada Türkçe yazıyoruz. Çıkmıyor. Evet, Türkçe yazdığımız zaman Turkish Localization çıkıyor. Yaratıcıya çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendisini şu an bulamadım ama evet buradaymış kendisi de. Şu anda çevrilmişmiş, kulaklarını çınlatalım. Şimdi bir oyuna giriş yapalım bakalım. Sapiens'te bizi neler bekliyor. Mod dedikleri yere Türkçeyi yapalım. Enable mods diyelim. Tekrar giriş yaptı sanırım. Buradan Settings'ten grafik mi General, General'a girelim. Türkçe diyelim. Tekrar giriyor. <laughs> Oyunu tekrar başlatıyor yani. Umarım şimdi Türkçe olmuştur. Evet, şu anda Türkçe oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bizi, yani dedim ya size, şeyleri çok farklı, böyle e, çizimleri çok güzel. Sapiens oyununda arkadaşlar dünyaya ilk yerleşen uygarlığı temsil edeceğiz. Yani ilkel insanlardan yavaş yavaş oyunumuzu modern çağlara geçiş yapacağız. Şimdi gezegen yarat dedikten sonra gezegenimize
Gezegenimiz diyebileceğimiz yeni bir dünya.
diyelim. Tohum dediği de topluluk ismi herhalde. İnsanlar diyelim buraya. Deniz seviyesinden biraz yüksek mi yapalım? Yağışları olan bir yer olsun. Sıcaklığı da, kıta boyutunu da yükseltelim. Oyunun sesi bana çok yüksek geliyor ama umarım sesimi bastırmıyordur bu. Dağların yüksekliği, dağlarımız yüksek olsun değil mi? Ayarlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar gezegeni yarat diyerek oyunumuza giriş yapıyoruz. Bu tarz oyunlar benim ilgimi çekiyor, hoşuma gidiyor. Yani farklı, değişik bir oyun. Sapienler için dünya gezegeni yaşanabilir görünüyordu. Küçük kabileler gezegenin dört bir yanına dağılmış durumdaydı. Seyahat etmek, toplamak, avlanmak ve hayatta kalmak. Sapiensler mutluydu ancak bilgi ve hırs eksikleriyle sınırlıydılar. Tek başlarına hayatta kalabilirler ama asla tam potansiyeline ulaşamazlardı. Tıpkı bizler gibi arkadaşlar. Biz öyle değil miyiz?
Bir sapiens kabilesinin koruyucusu olacaksınız. Onlara yön ve amaç vereceksiniz. Amaçlarınız onları öğrenmeye, ilerlemeye ve büyümeye teşvik etmek ve nihayetinde gelişen bir sapiens uygarlığını yaratmaktır. Wow! Yönetmek için seçtiğiniz kabileler tüm insan türünün ataları olacak. Kabilenizi akıllıca seçin demiş. Pekala. Bizim gezegenimizin haritası. Ha, kabilemizi seçeceğiz buradan. Tamam. Şimdi ama hani neye göre seçiyoruz? Burası biraz şey olmuş. Liderlik etmek için bir kabile seçin. Haritada gezinin. W A S D hareket etmek için fare tekerleğine yakınlaşın. Fare lideri et. Şimdi şöyle bir şey geldi aklıma. Şöyle diğer kabilelerden uzak bir kabile seçelim ki bizi rahat ettirsinler. Yani şurası güzel bence. Hem diğer kabilelere de uzak. Bu kabileyi yönetelim. Yönetelim arkadaşlar bu kabileyi. Biraz ot temizleyelim ki kurusun ve yatak olarak kullanılsın demiş. Tamam, şimdi saman toplayacağız arkadaşlar. Samanı nasıl toplayacağız? Gezegende dolaş, W A S D'yi falan demiş. Tamam, birazcık temiz. Aa, insanlarımız burada. İlk insanlar. Bakın emir verdim ona, geliyor şimdi. Ha bunlar ama birazcık şey yapmışlar. Hani ilkel insanlar ama. İlkel insanlar ama hani böyle şeyi falan da ya bulmuşlar hani. İşte üstlerine kıyafeti falan da böyle bulmuşlar. Onu akıl edebilmişler <laughs> yani. Burayı da temizle canım. Sonra burayı temizle. Sen de burayı temizle. Gençler boş durmayalım, temizleyelim. Sen de burayı temizle canım. beş tane çim zemin temizliği demişiz bunlara. Ya işte şu tarz çizimler benim çok hoşuma gidiyor ya oyunlarda. Yani e, beni mutlu ediyor yani nedense bu çizimler. İlk izlenim olarak arkadaşlar hoşuma gitti.
Sona.
Yani kullan e, depolu olmaz, yakınlarda eksen veya boş depolama alanı yok demiş. He.
Uweka. Sona Pona. Pona.
Birbirleri konuşuyor. Ne kadar güzel şunun saçları ya.
And Pona.
Benim saçlarım olsa ben de böyle olurum galiba. Şimdi gezegeni dolaş demiş. W A S D tekerleği yakınlaştırmak için. Ha. Aa, çok iyiymiş be bu.
Hani ben şu an bir insan gibi miyim acaba şu an bunlar içinde? Galiba öyleyim. Tam onu anlamadım ama. Hani yükseltebiliyoruz şöyle. Güzelmiş. Space demiş ile zamanı hızlandır. Tab'a bastığım zaman zaman hızlanıyormuş.
Sona ala.
Çok şey yapmayalım. Evet, şu sol tarafta zaten görünüyor. Depolama alanları. Kabilenizin bulunduğu ve ürettiği tüm kaynakları depolamak ve yönetmek için depolama alanlarına ihtiyacınız olacak. Her depolama alanı yalnızca tek bir tür kaynak depolar. Bu nedenle ilerledikçe daha fazlasını inşa etmeniz gerekecek. Ee, her kaynak türü en az bir tane. Tamam. altı depolama, depolama alanı oluştur diyor. Yapı menüsüne eriş. Q'ya bastığımız zaman saman yatağı depolama alanı. İnşa et diyelim. Yerleştir. C T R L artı yer. Tam buraya bir depolama alanı yerleştirelim. Bir tane de şuraya depolama alanı yerleştirelim. Bir tane de şuraya depolama alanı yerleştirelim. Tamam. Kuruluk samanı depolayacağız. Doldur demişiz. Şöyle şunları birden fazla şey seçme. Birçok nesneyi veya arazi döşemesini aynı anda seçebilir ve ardından hepsi için aynı anda iş verebilir veya iptal edebilirsiniz. Bu özellikle geniş alanları temizlemek veya birçok ağaçtan toplama yapmak için kullanışlıdır diyor. Birden fazla şey seçme diyor. Dört tane. Şöyle şunu yıkalım. Şunları. Bunu da yıkalım. Tamam canım, sakin ol. <laughs> Oturuyorlar. Şimdi ben birinize şu işi vereyim. Çam kozalaklarını biriniz toplasın. Sonra biriniz de buraya gelip dal toplasın. Yani geri gelmek için E S C'ye basıyormuşuz. Buna tıkladığımız zaman kabile, inşa, rotalar. Sen de burayı biraz şey yap. Arkadaş bize lazım olacak bunlar. Hadi. Gençler.
Bu ağacı biriniz kessin. Huş tohumlarını topla sen. Sen de şuraya gelip şu ağacın dallarını topla bakalım. Hadi bakalım çalışın. Şimdi oyunu biraz hızlandırdık. Aynı anda dört veya daha fazla şey için herhangi bir iş verin. Herhangi bir nesneye veya zemin döşemesine tıklayın. Daha fazla seçeyim. Ha, bir dakika dur. Tamam, şimdi anladım şimdi mevzuyu. Şuna basıp e, daha fazla seçeceğiz. Seç dedim. Olmadı. Kare seçimi. Yuvarlak seçimi demiş.
Sinapona.
Kare seçimi. Seç dedim.
Sinapilin Sona. Pipilin pona. Sona ala. Toki. Sona. Sona. Pilin sini.
Ha, yaptık şimdi. Yatakta uyumak. Sapienler sert zemin yerine bir yatakta uyursa daha mutlu olacaklar. Yeterince saman depoladığınıza göre şimdi birkaç yatak yapalım. Tamam. Şimdi yatak yapacağız arkadaşlar. dört tane veya daha fazla yatak yerleştirmek için seçin diyor. Q ile girdik. Yatak yapacağız. üç tane saman. üç tane samana bir yatak mı yapıyormuş? Kabul edelim. İnşa edelim. Hmm. Şimdi seçersem veya E'ye basarsam bunu kabul ediyor ama yönlerini değiştirmek için yerleştirin ve C T R L artı yer. Ha, şöyle mi seçmem lazım acaba? Ha. Ne oldu? Yo, ben istemiyorum burada yapmak. Yaptı vallahi. Yapıyor. Dört tane yapalım buraya. İkincisini de şöyle şuraya doğru yapalım. Toplu uyumasınlar ki böyle ayı mayı bir şey gelirse. Mesela bu arkalarına doğru baksın bunların.
Napilin sini.
Bu da mesela diğeri eğer uyursa diye şu tarafa baksın.
Sona ala eta.
Askeri düzen.
Oweka.
Tamam, şöyle S C'ye basalım. Abi oyun çok iyi yapmışlar oyunu ya. Oyun erken erişimde. İlerlemek için incelemek. Sapienler ilerlemek için etraftaki gezegenleri incelemeleri gerekir. Bu inşa edilecek ve üretilecek yeni şeylerin kilidini açar, teknolojik atılımlara yol açar demiş. Tamam. Şimdi dalları inceleyeceğiz, kayaları inceleyeceğiz. Gelin bakalım, dalları inceleyin. İncele canım. Gel buraya, sen de şuradaki kayayı inceleyeceğim ama.
Bu kayayı inceleyin arkadaşlar. İnceliyor, ne yapıyor acaba? Herhalde biraz çeviri olarak da ee, ne yapıyor? Oturuyor.
Pilanpona.
Yürüyeyim mi diyor, oturayım mı diyor.
Pilanpona.
Sinapona ala pona. Mokupona. Pona. Toki. Sinapilantini. Sona.
Tabi uyu tabi. Sonra.
Pona.
Çok iyi ya. Ya benim çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Pona. Weke e ikimi. Sona ala. Sona.
Bildirimler demiş. Tam dalı inceledik. Buna dedik kayayı incele. Bu kayayı inceliyor. Depola bunu.
Weke.
Ha, bu başka bir yerde incelendiği için aynı şeyi incelemiyor. Ateş yakma. Aha, yeni bir şey keşfettik. Kabilemiz yepyeni bir şey keşfetti arkadaşlar. O da sanırım ki ateş. Kabileniz iki çubuğu birbirine sürttüğünde ısı oluştuğunu keşfetti. Yeterince ısınırsa ateşi başlatmak için sıcaklık ve ışık sağlayan bir kor üretebilir yazmışlar. <laughs> Tamam, devam edelim. Ateş yakmak. Ateş geceleri ışık sağlayan, soğukken kabilenizi sıcak tutmaya yardımcı olan, yardımcı olan ve yemek pişirmeyi sağlayan önemli bir erken keşiftir. Şimdi kamp ateşini yakmak için iyi bir zaman olabilir diyor. Tamam. Şimdi kamp ateşimizi yakacağız arkadaşlar. Yakmış zaten buraya. Bak yakmış, ısınıyor burada.
Sona ala.
Tamam kayı, ne yapacağım şimdi ben? Ateş.
Sinapilantini.
Depola mı diyeyim ben? Aa, ateşi söndürdük be.
Sinapilantini.
Hayır, sen gel. Huş ağacı, tüm dallar, hayır. Huş ağacı dalları kare seçimi. Bak bu güzel olmuş ama şurada başka bir dal var mı acaba? Yakınlaş. Ateş nasıl yakacağız ya?
Sina Pilansin. Mokopona.
Vay arkadaş, ne yaptık?
Sona. Sona.
Arkadaşlar boş durmayalım. Şunları toplayalım. Lazım olacak bize. Sonrasında
Sona ala sona.
böyle bunları şey yapmayalım. Yani sonrasında şimdi inşa edeceğiz falan filan vesaire. Biraz ilerletelim oyunu hızlıca. Bu beyefendi kayayı inceledikten sonra ee, boş falan filan demiş. Tamam.
Kabileniz bir kayayı diğerine vurduğunda bu sayede kenarlarını keskinleştirdiğini keşfetti. Böylece çok faydalı aletlerin nasıl yapılabileceğini öğrenil-, öğrendiler diyor. Taş bıçağı öğrenmişler. Taş kazma baltasını, küçük taş, taş mızrak başı, taş el baltasını öğrenmişiz. Bunları yapacağız. Kullanalım bunu. Taş bıçak üret bundan. Şundansa taş kazma başını üretelim arkadaşlar. Üretiyor onlar. Ama biz burada ateşi tekrar yakmamız lazım. Ateşi bulduk ama
Sona.
yakınlaş, kullan, daha fazla yapamıyorum. Niye yapamıyorum bunu bilmiyorum. Kamp ateşi yerleştir diyor. Kabile, kaynaklar, istatistiksel kaynaklar, dallar, yanık dal. Kamp ateşi. Tamam, böyleymiş. Tamam, buldum, anladım. Şimdi inşa edelim şuraya bir kamp ateşi. Kamp ateşimizi şu ortaya mı alsak diyecektim ama şuraya alsam güzel olabilir. Buraya kamp ateşimizi yakacağız arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapabilirim sanırım. Şu çimene basıp daha fazla dersem on yedi tane toprağı seçip seç dediğim zaman bu bir kişi sanırım bu on yedi tane seçecek, yapacak galiba. Hani on yedi tane daha e, toprak sanırım elde edecek. Ya oyunu ben bayağı beğendim. Oyun erken erişimde olmasına rağmen bayağı güzel detaylar eklemişler. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Mokupon.
Yapmış, oraya bırakmış.
Isona. Sinapelinsin.
Kullanalım bunu.
Isona.
Mızrak başı üretelim.
Oweka.
Şimdi şuraya güzel bir depo alanı oluşturalım arkadaşlar bence. Bir tane daha. Burası bizim depolarımız. Burada uyuyoruz ki gelip de bizim eşyalarımızı burada şey yapmasınlar. Çalmasınlar. Depolama alanı diyelim. İnşa edelim şuraya. Şöyle dörtlü bir şekilde inşa ettik. Depolama. Hatta bir tane de şuraya inşa edelim. Bir tane de buraya yapalım ki şöyle şu bölgeyi depo olarak kullanalım. Getir babacığım. Aferin. Aferin sana.
Başka kabilelerle tanışacağız sanırım daha sonrasında. Saman incele demiş. Saman. Evet, şimdi bunlar kurudu mu acaba bakalım.
Sinapilin.
Sina sona ala sona.
İnceliyoruz şimdi. Samanlarımızı inceliyoruz. Bunun bu vatandaş bunu alıp inceleyecek sanırım.
Sona. Mile pona.
Mepona. Sinapona.
Evet, ateşimizi de yaktık.
Weke ikimi. Sinapona.
Şimdi saman inceleyeceğiz. Saman. Üretim alanları ve araçları. Sapienler kaya yontma yöntemiyle artık alet yeteneğine sahip. El baltaları ve bıçaklar başlangıç için çok kullanışlıdır. Bu nedenle kabileniz şimdi biraz bunlardan üretmeli. Kabilenizin zanaatkarlık faaliyetlerini yönet yönetmenin en iyi yolu ilk önce üretim alanlarını inşa etmektir diyor. Tamam. Üretim alanı inşa edeceğiz. Üretim alanı inşa edeceğiz. Tamam. Üretim alanı inşa edeceğiz. Taş parçası üret ve depola. Taş bıçak üret ve depola. Üretim alanı inşa et. Üretim alanı inşa edelim şuraya.
Pona.
Tamam, şurası bizim üretim alanımız olsun mu arkadaşlar? Tam şu bölge. İşe git, gidiyor olsunlar. İş kavramını şimdi buradan yapalım biz. Burada
Pona ala sona.
bir tane de şurada yapsınlar. Bir tane de şurada yapsın. Bir tane de şöyle olsun bakalım. Şimdi burası bizim üretim alanımız.
Sinapona ala pona.
Temizle temizle. Ama medeniyeti bu vatandaş burada çimeni inceliyor. Şey pardon, saman inceliyor.
Nipelin pona. Sona ala.
Ben sana bunu incele demedim ki. Ben sana saman incele demiştim. Aa bakın detay çok güzel ya. Yeşil çimenleri getiriyor. Yeşil çimenler kuruduktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz şurada şey oluyor. Ee, saman oluyor. Sararıyor yani. Bu gayet güzel. Şu şunlar da herhalde artık kuruyup kahverengiye dönüşecek sanırım. Öyle bir şey mi olacak artık? Şimdi üretim alanı inşa ettik. Şimdi taş balta üreteceğiz.
dört tane taş balçası, baltası üreteceğiz. Aha, saz bina diyor. Kabileniz kurutulmuş bitki örtüsü dizildiğinde ve destekleyici bir yapının üzerine yerleştirildiğinde su geçirmez bir barınak sağlayabileceğini keşfetti diyor. Saz çatı duvarı, saz kapı duvar, saz büyük çatı, saz tekli pencere duvarı falan filan. Saz duvar. Vay be, çatı ev yapmayı öğrendik yani arkadaşlar. Bir barınak, bir yerleşim yeri. Açlık ve yemek. Sapienleriniz acıkmaya başlıyor. Sapienler kendi başına meyve toplamaz, yiyecek toplamak, avlamak ve depolamak için emirler vermeniz gerekir diyor. Ha. Her şeyi bir kere de toplamayın. Meyvelerin çoğu gelecek sezona kadar ağaçta kalır. Depolanınca çabuk çürür, dışarıda bırakılırsa yiyeceklerinize daha hızlı veda edebilirsiniz demiş. Tamam. on yiyecek kaynağı. Roller nasıl? Bir sapien yeni teknoloji keşfettiğinde bu konuda yetenekli hale gelir ve becerileriyle ilgili görevleri tamamlamalarına olanak tanıyan rol otomatik olarak atanır. Sapienler manuel olarak da roller atamanız gerekir. Bu herkesi meşgul etmeye yardımcı olacak ve kabilenizi en çok ihtiyaç duydukları alanlarda odaklanmanızı izin verecek demiş. Tamam. Şimdi öncelikle avlanmak demişken şöyle şunu biraz durduralım. Bakın burada bir şey var. Seçenek demiş şöyle. Bence biz bunu avlayalım. Bakalım kim bunu avlayacak. Ve meyve toplayalım. Meyveyi nasıl toplayacağız? İncele. Şimdi meyve toplamamız gerekecek. Evet, meyveler burada. Meyveleri topla diyelim yani şuradan. Bektaş üzümleri. Biraz hızlanın. Şimdi şöyle E S C deyip bitkiler, yollar, dekorasyon, inşa. Yollar. Şimdi Q'ya basıp kabile roller. Uyuyormuş bak. Uyumaya geçmişler bunlar. Yönet. Şimdi bunu saz şeyine verdik. Ailesi yok şu anda. Şimdi biz hemen, hepsi uyuyor bunların be.
Umarım hayvanlar sal... Aha gündüz oldu. Günaydın koğuş. Koğuş kalk. Şimdi yönet Oselisi. Oselisi'yi yöneteceğiz. Oselisi'yi saz bina yapımı konusunda yapacağız. Bu vatandaşımızı da yöneteceğiz. Bu da kaya işlerinde yoğunlaşsın. Buradaysa yöneteceğiz. Bunuysa inceleme konusunda birazcık şey yapmışız. Bunu tam anlayamadım ama umarım umarım ki bunu da üretelim burada. Taş bıçak üreteceğiz. Taş balta üret. Taş baltayı üretme demiştim ama ben. Dört tane burada üret. Buradaysa e, bıçak üretecekmişiz. Taş bıçak. Dört tane üretelim dostum. Sapienlerimiz için yepyeni bir gün daha başlıyor. Bakın bu üstünü çıkartmış, üretmeye gidiyor sanırım. İşe gidiyorlar. İş kavramını oluşturduk sanırım. Bu vatandaşımızsa burada üzüm topluyor. Oğlum arkadaşlarına götürsene. Aa, hepsini kendisi yedi ya. Bu kaya mıydı ya? Biraz karmaşık yapmışlar gibi. Hani bir tık daha böyle kolaylaştırılabilir bence bu. Meyveler bazı ağaç ve çalı türlerinde yetişir. Tamam. Kadife çiçeğini toplamayalım şu anda. Ahududu toplayalım. Topla topla. Daha fazla seç diyelim. Kare seçimi, hepsini seçsin. Hepsini toplasın bu. Biraz daha hızlı olalım dostlar. Arkadaşlar Sapiens'e bir giriş yaptık. Eğer bu videoyu beğenirseniz altına yorum yaparak bu videonun devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Belki Sapiens bir seri olarak gelmeye devam edebilir. Fakat erken erişimde olan bir oyun, yapacaklarımız sınırlıdır diye tahmin ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Altta yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.